Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi size bir olaydan bahsedeceğim. Bakalım empati kurabilecek misiniz? Bir gün yine arkadaşlarınızla bir kafede oturuyorsunuz. Arkadaşlarınızdan birisi telefonunu çıkarttı. Instagram'a girdi ve bir story çekmeye, bir hikaye çekmeye başladı. Bir 15 saniyelik video çekti ve siz bu videoya tekrar baktığınız zaman sesinizi duydunuz. Ve sesiniz hiç kendi konuşurken duyduğunuz gibi çıkmıyor nedense. Sesinizden nefret ettiniz bir anda. Eğer empati kurabildiyseniz arkadaşlar yalnız değilsiniz. Aynı durumda ben de varım. Özellikle YouTube videoları yapmaya başladıktan sonra kendi videolarımı izlerken sesi olabildiğince kısık tutmaya çalışıyordum. Çünkü sesim nedense bana çok garip geliyordu yani. Hiç hayalimdeki gibi ses gelmiyordu. İşte bundan bahsedeceğim bugün. Bunun bir bilimsel açıklaması var. Neymiş? Hep beraber öğrenelim. Şimdi olay şöyle gelişiyor. Siz kendi sesinizi ya da herhangi birisinin sesini direkt olarak karşıdan duyduğunuz zaman sadece kulaklarınızdan duyum sağlıyorsunuz. Yani sadece kulak yoluyla duyum yapıyorsunuz. Ancak kendi kendinize konuştuğunuz zaman şu an benim yaptığım gibi hem kulağımla kendi sesimi duyuyorum hem de ses tellerimin çıkışından itibaren kemik yapımdan da ben bu sesi duyuyorum. Beynime iletiliyor. Siz aslında kendi kendinize konuşurken ses tellerinizden çıkan tiz sesler, ses dalgaları düşük seviyede olduğu için çok daha rahat bir şekilde bunları kemik yapınızdan itibaren beyninize kadar iletebiliyorsunuz. Düşük frekanslı ses dalgaları kemiklerden ve vücuttan hava yoluna kıyasla çok daha rahat bir şekilde geçiyor. Yani aslında kendi kendinize konuşurken duyduğunuz sesiniz daha detaylı, daha derin, daha net bir ses. Ama bir hoparlörden çıkan kendi sesiniz daha normalleştirildiği için, daha çok hava yoluyla, hatta direkt olarak size hava yoluyla duyum sağlandığı için çok daha farklı geliyor. Birçoğumuz da buna alışık değiliz. Yani hangimiz sürekli kameranın, mikrofonun karşısında konuşur kendi sesimizi sık sık dinledik ki? Dediğim gibi ben bunu ya hikaye zamanlarında ya da kendi kendime video çekerken çok fark etmeye başladım ve cidden benim sinirlerimi bozuyordu. Bunu öğrenmem gerekiyordu. Ses dalgaları havada gelirken bu düşük frekanslarda kaybolduğu için sesiniz size dediğim gibi biraz daha farklı geliyor. Şimdi kendi kendinize soruyor olabilirsiniz. Benim hangisi sesim? Yani benim gerçek sesim ne? Hoparlörden duyduğum mu yoksa kendi kendime konuşurken duyduğum mu? Cevap ikisi de değil arkadaşlar. Aslında kendi sesinizi tamamen duymanız için çok yüksek kaliteli bir mikrofon ve çok yüksek kaliteli bir hoparlör ile ya da kulaklık ile ses tellerinize direkt olarak tutulmuş bir mikrofon kaydı, ses kaydı almanız gerekiyor. Bu da çok mümkün değil. Yani benim şu an demek istediğim kendi sesinizin ne olduğunu siz şu an istediğiniz yerde, istediğiniz zaman maalesef öğrenemeyeceksiniz. Cevap ikisi de değil. Peki şu an merak ediyor olabilirsiniz. Ben kendi duyduğum gibi mi duyuluyorum başka insanlar tarafından yoksa hoparlörden, kulaklıktan çıkan ses gibi mi beni duyuyor başka insanlar? Bunun da cevabı arkadaşlar sizin hoparlörden çıkan sesinizi duyuyor başka insanlar. Sonuçta onların kemik yapısının içinden geçmiyor sizin ses dalgalarınız. Direkt olarak kulaklarına hava yoluyla gidiyor yani. İnsanın kendi kendine konuşurken kendi sesini beğenmesinin En büyük sebebi de bu aslında. Hem hava yoluyla hem de kemik yoluyla kendi sesinizi daha derin, daha detaylı, daha zengin duyduğunuz için, alışmış olduğunuz ses tonunuz bu olduğu için bir hoparlör, bir kulaklıkla kendi sesinizi duyduğunuz zaman çok garibinize gitmesi normal. Eğer sesinizin hoparlörden ya da kulaklıktan çıktığı şekilde başka insanlar tarafından duyulduğu gerçeği sizi biraz da olsa üzdüyse cidden özür dilerim ama yani gerçekler bu, kabullenin bunu. Tabii kanka şimdi sen yıkılmadan önce sana bunun da birkaç çözümünü sunmak benim görevim. Yani sesinizi olduğundan daha güzel bir şekilde çıkartmanız için yapabileceğiniz belli başlı şeyler var. Tamam, yani genetik olarak ses tellerinizi değiştiremezsiniz, genişletemezsiniz, uzatamazsınız. Yani fiziki yapısını değiştirmeniz çok da kolay değil, sonuçta o sizin genetiğiniz. Yapabileceğiniz birinci şey göbeğinizden konuşmak aslında. Bir sürü insan böyle hızlı hızlı konuşuyor. Direkt böyle ağzından ne var ne yok hepsini çıkartmaya çalışıyor konuşurken. Bu hatayı ben de yapıyordum bazen. Eğer sesinizden çok da memnun değilseniz ve biraz yavaş konuşmayı tercih ederseniz sesinizin daha güzel çıktığını siz de fark edebilirsiniz. Derin bir nefes aldıktan sonra rahatlayın, rahat rahat konuşun. Bırakın hava ses tellerinize dokunsun. Daha kibar davranın ses tellerinize. Yapabileceğiniz bir diğer şey de eğer sigara veya herhangi bir tütün ürünü kullanıyorsanız bunları bırakmak olabilir. Hepimizin bildiği gibi eğer sigara içen biriyseniz sigaranın dumanı zararlı olduğu için ve direkt olarak ses tellerinizle temas ettiği için sizin boğazınızı ve ses tellerinizi yoruyor. Böylece istediğiniz gerçek ses tonunuz ortaya çıkmakta zorlanıyor. Yapabileceğiniz bir diğer şey de bu tonality deniyor buna. Tiki kızların konuşması diye ben böyle lanse edeyim size. Hani böyle ya işte çok geç. Hani ses tellerinizi çok aşırı zorlamanıza sebep oluyor böyle şeyler. Birden çok ince, birden çok kalın ses tonu çıkarmaya çalışmak sizin ses tellerinizi yoruyor. Siz de ses tellerinizi çok yormak istemeyeceksiniz. Bir bakın kendi kendinize deneyin. Örneğin bir 15-20 dakikalık bir metini sesli olarak kendinize okumaya çalışın. Bakın ses telleriniz ne kadar zamanda yoruluyor. Yani vücudunuzu arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Çene kasından tutun vücudunuzdaki her kaslara kadar belli başlı bir şekilde size verilmiş. Eyvallah, bu okey. Ama bunları eğitmeniz, bakmanız, ilgilenmeniz, gerekirse beslemeniz ve düzeltmeniz de mümkün. Bunları da yapmanız gerekiyor aslında eğer kendinizin daha iyi bir hale gelmesini istiyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız. Mesela şimdi bir size cümle kuracağım. Bunu yapmamanız gerekecek. Şimdi bu örnek cümlede arkadaşlar sizce nasıl olması gerekiyordu? Tamam, ses konusunda ben mükemmel bir insan değilim ama demin kurduğum bu cümledeki ses tonlarının gidişini gelişini çok rahat hepimizin fark etmesi gerekiyor. Fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu yanlıştı. Her kurduğunuz cümle bir soruymuş gibi çıkıyorsa yanlış konuşuyorsunuz demek. Yani böylece istediğiniz ses tonuna da ulaşamayacaksınız demek.
Ben şimdi bir kameranın, mikrofonun karşısında konuşuyorum, tamam. Yani her söylediğim şey doğru ve düzgün bir şekilde çıkıyor diyemem. Bunun için analistler var. Hani merak eden varsa benim ses tonumu analiz edebilirler, konuşmalarımı analiz edebilirler. Herhangi bir diksiyon dersi vesaire almadım ama şunu biliyorum. Gündelik konuşma içerisinde ses tonunuzun olabildiğince düz bir çizgi şeklinde, belki hatta sonlara doğru düştüğü bir çizgi şeklinde ilerlemesi gerekiyor. Alçalan ses tonu yükselen ses tonuna göre daha iyi bir sonuç çıkartacak. Yani daha sağlıklı demek istiyorum. Bunun dışında geliştirmeniz gereken bir şey daha var. O da diksiyonunuz ve kelime hazneniz. Örneğin konuşma sırasında çok böyle ı, falan yapan birisiyseniz biraz kelime haznenize ve diksiyonunuza odaklanmanız, bunu geliştirmeniz gerekebilir. Yine bu da ses telleriniz için çok da iyi bir şey değil. İyiye işaret değil. Ayrıca güzel bir konuşmaya sahip olmayı zaten kim istemez ki? İnternette çok rahat bir şekilde diksiyon eğitimleri, belli başlı temel şeyleri rahat bir şekilde dediğim gibi bulabiliyorsunuz. Onun dışında kelime haznenizi de geliştirmeniz için bol bol kitap okumalı, bilmediğiniz kelimeleri kullanmalı, öğrenmeli ve araştırmalısınız. Şunu da söyleyeyim, geniş bir kelime haznesine sahip bir erkek çoğu kız tarafından kolay kolay reddedilmez. Evet arkadaşlar, aslında kendi kendinize konuşurken duyduğunuz ses sizin başkaları tarafından duyulan sesinizden çok daha güzel. Ancak dediğim gibi maalesef başkaları tarafından duyulan sesiniz sizin kameradan ya da mikrofondan, telefondan kayıt halinden sonra çıkan sesiniz. Bunu ilk önce bir kabulleniyoruz. Ondan sonra eğer memnun değilseniz düzeltmek için demin bahsettiğim şeyleri uygulayabilirsiniz. Olay sadece şu, siz kendi sesinizi olduğundan daha iyi duyuyorsunuz. Yani herhangi bir suçunuz yok. Evet arkadaşlar, siz hangi sesinizi daha çok seviyorsunuz? Kendi konuşurken duyduğunuz ses mi yoksa bir hoparlörden, bir kayıt cihazından sonra çıkan sesiniz mi? Bunu da benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.